Yeni günden merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize, hayatımıza, bize hoş geldiniz. Çok böyle mutlu, enerjik bir güne başladık. Şu anda dışarıda yağmur yağsa da bence güzel bir gün. Şu anda bugün günlerden Perşembe 6 Ekim. Biraz gezmeye gidiyoruz Damla Su'yla. Benim kan sonuçlarım biraz kötü geçti. Yani nasıl diyeyim size? B12, ondan sonra demir, tiroid, işte kolesterol bir şeyler çıkmış. Onunla alakalı bir dahiliyeye gidiyoruz. İnşallah hayırlı sonuçlar alırız. Ne oldu Damla Su? Elini mi vurdun annem? Arkadaşlar Allah'ım Rabbim nerede varsa sağlık sorunu verdiyse bile inşallah hani derdi veren Allah dermanı da versin. Çok çok güzel yorumlar, çok güzel mesajlar, çok güzel beğenmeler, ondan sonra izlenmeler alıyoruz, gelişiyoruz. Hiç hani geriye dönük değil, baya baya ileriye dönük gidiyoruz. Buradan Betül Yavuz adında bir tane takipçimiz var. Maddi olarak da bize teşekkür babında Damla Su'ya şey gönderiyor. Böyle harçlık niyetinde. İnanın binlerce kere teşekkür ederim. Buna hiç gerek yok. Sadece izlemeniz yeter ama Betül Hanım'ı da merak ediyorum. Tanımak isterim. Tanışmak isteriz inşallah. Ha, baba geldi annem. Evet, Muhterem Akarsu hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Yeni bir vlog başladık. Gezmeye gidiyoruz. İşte dahiliye sonuçları var. Kan sonuçlarım. Onları nasip olursa bakalım. İnşallah iyi sonuçlarla döneriz. Evet Muhterem Akarsu, nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür iyiyim Allah.
YouTube nasıl gidiyor? Ben çok iyi dedim. Güzel gidiyor.
İnşallah daha da iyi olacak. Ona inanıyorum. İlerleyen zamanlarda
Bakalım hayırlısı.
Allah hayırlısını nasip etsin.
Damla Su'nun nasibi.
Yavaş yavaş ağır ve sağlam adımlarla ilerliyoruz. İnşallah daha da güzel olur. Hep birlikte.
İnşallah. Şöyle dışarıyı da çekeyim. Biz ilk YouTube'a başladığımızda inanın bu kadar ilerleyebileceğini tahmin etmiyorduk. Bu da sanırım hani hem samimiyetimiz hem doğallığımız, hiçbir şekilde filtre kullanmadan yaşantımızı size aksediyoruz. Bu da size güzel geldiği için izlenimler güzel. Sadece uzun videolarımız biraz daha izlense çok çok iyi olacak. Kısa videolara gösterdiğiniz rağbet <laughs> uzun videolara da gösterseniz biz baya baya kazanırız. İnşallah o da olur. Zamanla sanırım.
Mesela hala şu kısa bir tane videomuz var. O 2.6 mıydı? 2.8 milyon. Yani hayret verici güzel bir sonuç. O kadar kitleye ulaşmak da mesele yani. Hala küçük böyle kanallar bana yazıyor. Ne yapabiliriz diye. Benim size tavsiyem YouTube önerileri adlı videolarım olduğu sayfa var. Onların hepsini izleyin. Size güzel güzel tavsiyeler veriyorum. Ama tavsiyeden ziyade her şey nasip. Rabbim ol derse mutlaka şansınız, bahtınız varsa açılıp gidiyor. Şimdi benzin alacağız sanırım, değil mi?
Evet.
Evet, Türkiye'deki benzin fiyatlarından bahsedeyim. Biz LPG kullanıyoruz. Hem gazlı hem de benzinli. Gazın litre fiyatı ne kadar muhterem? Türkiye'de.
25.67.
Benzin.
Benzini bilmiyorum hiç. Ama 55'in üstünde.
Öğren de gel. Bekliyoruz. <laughs> Biraz araba içi vloglar olsun. Konuşalım, muhabbet edelim. Herkes aynı dertten muzdarip. Yani nasıl izlenimler artabilir? Nasıl bir abone artabilir? Benim size verdiğim tavsiyeler tavsiye niteliğinde ama sizin kaderinizde, nasibinizde, şansınızda eğer bu konuda ekmek yiyecekseniz, artacaksa nasibiniz artıyor. Artmayacaksa da öyle kalıyor. Ben de ilk zamanlar inanın 6 ay boyunca 100 lira, 100 lira, 100 lira, 200 lira, 300 lira. Değmez dedi. Herkes değmez dedi. Yanımdaki, sağımdaki, solumdaki. O kadar çabuk pes ederseniz değmiyor. Ama pes etmeyip ilerlerseniz şu anda günümüz böyle yapay zekadır, işte teknoloji çağı, sanal çağ, insanların oturup sadece muhabbetten ziyade telefonla haşır neşir olduğu bir dönemde en güzel mesleklerden bir tanesi YouTuber olmak. Influencer diyemiyorum çünkü şu anda ben hiçbir işbirliği almadım Instagram'da. Bilmiyorum nasıl olduğunu da ama YouTube güzel gidiyor. Sevdiğim, severek yaptığım bir iş olduğu için. Damla Su'nun niyetine başlamıştım. Damla Su camdan bakıyor. Şöyle göstereyim. İnşallah onun nasibi de artar. İnşallah. Öyle arkadaşlar. Hastanede sonra da çıkışta bilmiyorum böyle normalde ben dışarıdan çok paketli yiyecekler yemiyorum ama nasip canım bir şeyler istiyor. Bakalım muhterem de izin verirse, hani izin verirse derken o çok yemek yemeyeceğim dedi.
Bakalım nasip. Orada tekrar görüşürüz. Arkadaşlar biz hastaneden çıktık. Kan sonuçlarım tiroidler yüksek. İlaç tedavisi devam edecek. B12, demir eksikliği, baya baya test, yani vitamin kullanmam gerekiyormuş. Belki dönemsel, belki yaşla da alakalı olabilir. Öyle şimdi çıktık, saat şu anda 4 civarı. Damla suyu gezdireceğiz. Her zaman İzmir'e gelmiyoruz. Park Bornova var. Yani böyle AVM tarzında. Damla suya da değişiklik olsun. Belki ona bir Burger King, yani sağlıksız ama Damla su ödül olsun diye ayda yılda bir kere yedirelim. Değil mi muhterem?
Hayır.
Ama muhterem yemek yemeyecek. <laughs> Sabah çok güzel yedim dedi. Düşünmüyorum dedi.
Bu akşam yemeyeceğim gerçekten.
Aynen.
Kahvaltıyı affedersiniz hayvan gibi yaptım.
Güzel yaptı. <laughs> Bazen öyle oluyor. Şimdi muhterem çalıştığı için sabah kahvaltılarını özlem duyuyor. Haftada bir kere yaptığında da tam böyle güzel yapıp akşama da yemek yememesi daha uygun oluyor. Bir de bu tiroidlerle alakalı tatlı mı dedi çok yeme.
Tatlı, tuzlu.
Tatlı, tuzlu biraz dikkat et dedi. Ben de bu aralar tatlı maşallah olmadığı kadar güzel yiyorum. Ama dikkat etmem gerekiyormuş. Bakalım nasip. İşte haftaya bir daha kontrol var. Onda da hani evet, kan değerlerinin son, yani daha öncekiyle şu andakinin karşılaştırma yapacaklar.
Tahlil sonuçları.
Damla Su da şurada. Damla Su. Maske taktık ona. Damla Su ne yapıyorsun? Atlarlara gidiyor bu kız. Gittiğimiz yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle bir alışveriş merkezine geldik. Zaten daha önce de gelmiştik. Çekimde yapmıştım. Hemen hastaneye yakın bir yer. Damla Su'yu bir gezdirelim. Bir enerjisini atsın bakalım.
Sen gelmedin, seni çağırıyor.
Şöyle oyun alanları falan var ama Damla Su'nun binebileceği bir şey yok orada. Al bunu.
Ne?
Ha, çöp o. Bezi ver bana. Gel.
Onu en başından beri yanlış biliyor.
Babamız bekliyor şimdi. Damla su sana bögü yedirelim. Bögü. Bakalım. Fiyatları da bakalım.
Böyle arkadaşlar 230 85. Bugün Damla Su'nun günü. Biraz ayran. Bu niye böyle duruyor Damla Su? Bakalım benim kızım sevecek mi? Her zaman yedirmiyoruz. Eğer eleştirirseniz ayda yılda bir kere. Değil mi Damla Su? Her zaman yemem de. Annem de yedirir de. Afiyet olsun kızıma. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Damla Su çorabını çıkarabilecek mi? Ha gayret, ha gayret. Hadi, hadi. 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 Bravo.
Ne oldu acaba, ne olmuş bu ya?
Ev yapımı arkadaşlar. Kol böreği.
Harbi harbi günlük yapılır bu.
Evet. Sipariş alınır.
Alınmaz.
<laughs> Ispanaklı yapılacak. Diğer aşamalarını birazdan gösterelim.
Ispanak, patates.
Aşama sahibi bizi arasın bir de.
Dünya.
Aman ya bastı.
Tamam ustam, tamam. Tamam.
Maşallah.
Yapmayacak mı?
Ahmet'i veren yapsın.
Arkadaşlar biz okuldan çıktık. Yufka olayı arkadaş böreği artık pişirmek üzere fırına sürecek. Son piştikten sonraki halini de fotoğrafını isteyeceğim. Güzel oldu. El açması olan her şey güzel oluyor. Damla Su bugün cuma günlerden 7 Kasım tatile girdi Damla Su. Bir hafta tatil, bakalım neler yapacağız tatilde.
Kantine girmek istedi. Kantinden bir tane ayran içti Damla Su. Değil mi kızım? Biraz sanki yorgun gibi. Hava inanılmaz İzmir'de hala ılık. Şöyle bir haftalık süreye baktım. Hava durumuna 23 dereceyi geçmiyor. Sanırım biz kışı yaşamadan tropikal bölgeler gibi <laughs> hayatımızı daim edeceğiz. Benim için artı avantaj güzel. Ben sıcağı seviyorum. Belki kış sonradan olacak ve çetin geçecek. Damla Su motoru ellemeye çalışıyor. Ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun annem? Şu bizim buralarda Rus motoru diye geçiyor. Damla Su'nun buna karşı bir sevdası var. Elimi de çekiştirdi buna ellemek için. Bak bakalım. Bak. Babası sırf bunun için Damla Su'ya Rus motoru alıp gezdirmek için ileride planlıyoruz. Bir de arkada karavanı görüyorsunuz. Damla Su ona da bir merak etti ama içinde yaşayan olduğu için rahatsız etmek istemedik. Bugün yürüyüş yapalım istedim. Motor şarjda çünkü.
Şaşırırsın lan, şaşırırım.
Damla Su'nun abilere karşı bir hassasiyeti var. Çok seviyor. Arkadaki şöyle göstereyim. O gruba doğru yanaşmaya çalıştı. Evde görüşürüz arkadaşlar. Herkese bizden günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Dünkü ve evveli günkü 2-3 günlük bir video var. Onun kapanışını yapmadığımı fark ettim. Şöyle odayı falan toparladım. Damla Su şimdi burada. Bütün her yeri sildim, süpürdüm. Şöyle göstereyim. Çamaşırları astım buraya. Pencereyi açıyorum, dışarı koymuyorum. Kedilerimize mamayı verdim. Damla Su'nun bugün özel eğitim günü var ama ben gitmeyeceğim. Bugünlük bir değişiklik, babasıyla gidecek Damla Su. Benim dediğim gibi kan değerlerimde bir sıkıntı olduğu için biraz halsizlik var. Cumartesi gününe denk getirdik özel eğitimi. Babasıyla gidecek, bakalım. İnşallah güzel geçer. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Şimdi saçları başlarını toparlayacağız birazdan Damla Su'nun. Değil mi Damla Su? Babamla okula gideceğim de. Görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler.